Şimdi başlıyorum beyler.
Neyse bir Pochinki'yi temizleyelim ya.
Temizleyelim kankam ya.
Yargı dağıtalım.
Dağıtalım dağıtalım valla.
Aynen ya. İki maç kaybettik diye ölmedik ha.
Uykum geldi ya. Vallahi uykum geldi kanka ya. Esniyorum <laughs> sabahtan beri. Ya şöyle el başında hemen silah verse tertemiz yapacağım da. Bak bizon verdi, bir şeyler olabilir. Yaklaş kardeşim.
Ya M16, ya M16 çok kötü ya.
Aynen öyle.
Hiç sevmiyorum.
Vallahi tabancadayım.
Ne?
Düşman görüldü.
Oha lan.
Sık bana, seni pompalıyla bayıtırım. Aa, M762'si varmış. Lan,
Kanka şurayı temizleyelim.
bu silahı her zamandandır arıyorum.
Onu sen de mi M762?
Düşman görüldü.
Aynen abi. Takılalım birlikte.
Bir tane bulursan bana da ayır kanka. Oha ya. Abi yemin ediyorum bugün bende bir şey var ya. Gel gel böyle gel.
Oha! Tek nasıl attı?
Oğlum bugün arka mı geliyor?
Sağdan geliyor. Ha, o. Tamam tamam.
Kanka bir dakika.
Kaçmamız lazım.
Yok yok, kaçmaya gerek yok da. Adamın nerede olduğunu bir görseydik. Oğlum arka gelmiş lan. Nereye kayboldu bu şimdi? Daha demin buradaydı.
Oh be, tamsın sonunda.
Düşman görüldü.
Destek lazımsa söyleyin, geleyim hemen.
Bizi vuranı bayılttım. Karı salar mı? Sen neyse. Karı salar.
Abi şu karşıya bir gidelim ya.
Burada.
Rushlıyorum direkt. Solda bir kişi var.
Sol gitti ama bir kit döneyim abi, ne olur ne olmaz.
İşte Pochinki'de vardı sanırsam.
Aynen abi. Kaç? Kilin kaç?
Kill 5 kanka. Sende?
6.
6 mı?
Evet abi.
İyi. Emin sende kaç var kill?
2. Ne?
13 toplam. İyi. Pochinki'de 13.
Neyse.
İsmail kanka gel bir şu Gül'deki drop'a gidelim abi. Arkadaş arabayı getirmeye gitti sanırım. Gel gel.
Keşke videoya çekelim ya.
Şu an videodayız zaten.
Keşke videoya çekelim. Aynen kasıyor beni.
Dur dur kanka sıkma. Bak önündeler.
Aa adam.
Biliyorum önünde. Bir indi. Abi 3 düştü. Hepsi mi öldü? Yok, bir kişi daha var.
Adam.
Tamam hepsi öldü. Lan başka bir grup gelmiş.
Kardeş yavaş.
Şuradan bir yerden ateş etti ama. O abi İsmail çok can az. Süpersin. Can basıyorum. Tamam kanka süpersiniz. İyi bir drop baskını oldu. Elinize sağlık. Emin şu tarafı aynen.
Kolay gidelim.
Aynen o tarafa doğru sür.
Nerede lan her yerde adam?
Kanka adam burada ya. Arabayı patlatacaklar. Kanka arabayı patlatacaklar. Emin. Arada kaldık. Allah kahretsin ya.
Aldım hepsini aldım. Siz saklanın.
Bana biri destek atabilir mi? Bana biri el atsın abi.
Alamam.
Oğlum biriniz tutun lan, ben gideceğim. Tut beni, tut beni, tut. Tut kanka beni tut. Nerede abi bana bu sıkan, bize bu acıları yaşatan lavuk? Muhtemelen
Abi şimdi de sessizliğe büründüler.
gördüm. Gördüm gördüm. Gördüm onu. Anca uzaktan sıkar zaten. Bir tane headshot yedi. Canı çok yanmıştır onun.
Attım bir tane.
Lan iki kişiymişler. Rush rush rush. En üst kat.
Arkadaşı var. Tek değil bu burada.
Oo, çok kişiler. Ben alayım.
Buraya girdi biri.
Düşman görüldü.
Arkadaşı alttan mı geliyor lan, ne yapıyor? Kanka arkadaş alttan geliyor. Yok, dışarı atlamış galiba.
Bir kit dönmem lazım. Arkaladı. Son anda vurdum. Pusuyor kesin. Ne oluyor?
Öldü mü? Ne oldu? Öldü mü kanka?
Bitti abi, bitti, temiz.
Tamam kanka, eline sağlık. Şu sağdaki evlerde adam var.
Marked a location.
Tam karşıda. Şu an adamı izliyorum.
Marked a location.
Nasıl lan?
Düşman görüldü.
Oğlum o arabayla üstten geçtim. O nasıl yaşıyor hala? 8x. Gördüm adam. Yoksa
Düşman görüldü.
bu araba burada mıydı ya? Şu insan kafası.
Ana! Çok kötü yedim.
Nereden yedin lan?
Enemies ahead.
Onun biraz ilerisi. Bakın.
Oradan mı ateş etti? Aynen oradalar.
Aa bak bak.
Tamam ya.
Gördünüz mü?
Gördüm gördüm.
Nerede?
Bak birisi şurada.
Düşman görüldü.
Marked a location.
Birisi şuradan bir
Aha.
Düşman görüldü.
yerden ateş ediyor. Süpersin kanka.
Aldım beynini.
Ama kaldırırlar <laughs> kanka, çok da şey yapma.
Ufaktan gidelim ya o tarafa.
Gerçi yok ya, gider mi?
Ben şu köşede beklerim ya siz.
Güldürüyor mu?
Ben şu köşedeyim.
Abi Groza var, Groza alırım. Acımam. Geldim kanka. Oo, arkada indi. Bir tane arkamız var. Beyler bir tane arka var. Felaket vurdu.
Benim vurduğum öldü.
Yalnız biz ters tarafa gittik galiba.
Şu yönden bir yerden ateş ediyor ama.
Düşman görüldü.
Aa gördüm. 3 seviye kaskına 7. Şu evde.
Enemies ahead!
3 seviye kaskına 7. Şu an cam basıyor.
O zaman kanka bunlar karşıda ya. Bana sıkan köprü tarafına daha yakındı ateş eden. Öbürü nerede öldü kanka ya? Ben iki kişi biliyorum bunları. Eline sağlık, tebrikler. Güzel oyun çıkardın. Bayağı iyi kill çıktı kanka. 13'te bende var. Bayağı iyi ya, 30 kill. Süper bence. Elinize sağlık arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle dörtlü takımlara karşı fight attık. Yaşar Öner 555 bizden ayrı oynadığı için kısa sürede öldü. Zaten 4 dakika falan sürdü yaşaması. Buradan Emin Zorlu'ya çok teşekkür ederim. Küçük bir arkadaşımız beraber oynamayı teklif etti. Ben de katılabilirsin. Aramıza aldık onu da. Güzel bir maç çıkardık. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum tekrardan. Toplam hasarlar 551 Emin Zorlu'nun, 1720 benim, 1692 de İsmail'in. İsmail bu oyunda MVP oldu. Oyun zaten onun hakkında. Ben biraz pasif kaldım, yorgundum. Çok fazla oyun denemesi attım, performansım düştüğü için. Bu oyunda kendimi gösteremedim ama yine de bu şekilde birinciliği koparmayı başardık. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve bu tarz dörtlü veya one man squad maçlar isterseniz de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Şimdiden herkese hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Çok yorgun olduğum için yatmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.